Merhaba sevgili astroloji severler. Astrokimlik kanalına hoş geldiniz. Ben Burcu Güven. Kanalıma abone olabilir, videomu beğenebilirsiniz ve paylaşabilirsiniz. Bugün sizlere 21 Haziran'da gerçekleşecek olan 0 derece Yengeç burcundaki güneş tutulmasından bahsedeceğim. Tabii aslında 2020'nin ilk güneş tutulması 2020'de tabii 5 Haziran itibariyle, daha sonra 21 Haziran, daha sonra da 5 Temmuz itibariyle aslında bir ay tutulması, akabinde 21 Haziran'da bir güneş tutulması ve 5 Temmuz'da da yine bir ay tutulması yaşıyoruz. Dolayısıyla 5 Haziran'dan 5 Temmuz'a kadar olan tarihler oldukça yoğun geçiyor. Şimdi 21 Haziran 0 derece Yengeç Burcu'nda aslında bu güneş tutulmasını en yakın zaman olarak, en yakın geçmiş zaman olarak 26 Aralık tarihiyle bağdaştırabiliriz. Yani 26 Aralık 2019 tarihiyle bağdaştırabiliriz. Tabii şimdi korona krizi hala devam ediyor. Korona krizi aslında biz ne zaman duyduk? 12 Ocak tarihlerini duymuştuk ama aslında büyük ihtimalle vakalar 26 Aralık tarihi itibariyle de başlamıştı. Tabii biz dünyaca duymamıştık bu vakaları. Dolayısıyla aslında şöyle bir yorumla da başlayabiliriz. 26 Aralık'la bağdaştırdığımız için bu tutulmayı tabii ki korona krizinde biraz daha da yumuşadığımız bir sürece giriyoruz. Zaten yazın etkileri çok daha azalacak. Tabii ikinci dalga aslında çeşitli astrologlar tarafından Eylül ayından itibaren Mars Retrosu ile birlikte tekrar yoğunlaşacağı düşünülebiliyor. Evet, koronavirüsü bir şekilde kaybolmayacaktır ama bizim Mars Retrosu sürecinde yaşayacağımız, aslında o Eylül-Kasım aylarında yaşayacağımız, orada tabii Mars, Satürn ve Jüpiter kareleri olacak. Çünkü Satürn, Jüpiter, Plüton Oğlak Burcu'nda olacak, Mars da Koç Burcu'nda gerileyecek. Orada yaşayacağımız biraz daha gerilim aslında kişisel olarak harekete geçme kabiliyetimiz, risk alma becerilerimizle aslında orada statü, hiyerarşi yapılarla bir çatışma yaşayacağız. Yani birey ve devlet arasındaki çeşitli çatışmaları, çeşitli kısıtlamaları, tabii devletlerin uygulayabileceği düzenlemeler, yeni kısıtlamaları daha fazla hissedebiliriz. Orada aslında daha öncelikli yapılması gereken yorum bu şekilde olacaktır. Peki şimdi 0 derece Yengeç Burcu'nda oldukça da güçlü bir tutulma olacak. Tabii bu aralar neler var yine gökyüzünde bakıyoruz, dünyadaki olaylara bakıyoruz. Tabii dünyadaki olaylarda Amerika çok karışık. Zaten 2020 için Amerika'nın dağılmasına ilişkin ya da çeşitli krizler yaşamasına ilişkin pek çok yorumlar yapılıyordu. Tabii 5 Haziran'daki ay tutulması bir yükselen derecesine çok yakın Amerika'nın. 21 Haziran'daki bu 0 derece Yengeç Burcu aslında Venüs derecesine yakın Amerika'nın. Ama özellikle 5 Temmuz'daki ay tutulması Amerika'nın Güneş derecesine biraz daha yakın. Ama zaten çok olaylar silsilesi başladı. Zaten bir Plüton dönüşü yaşıyor ama bu Plüton dönüşünü aslında 2022'ye kadar yaşayacak Amerika.
Bu sene ise daha çok bu 2022'deki o Plüton sürecinin tamamlanmasına kadar ki gelişebilecek olayların sinyallerini alıyoruz. Eyaletler farklı farklı hareketler benimsiyor. Büyük ihtimal eyaletlerin, yani o Kaliforniya bölgesi, Teksas bölgesi ayrılma gibi süreçlerin aslında başlangıçlarını şimdiden 2020 yılında hissediyoruz. Tabii başka yine ülkemiz açısından baktığımız zaman, Türkiye'nin haritası açısından baktığımız zaman aslında 21 Haziran'daki güneş tutulması Türkiye'nin de yükselen derecesine yakın. Tam olmasa da tabii 5 derece aralık veriyoruz. Tabii orada biz ne yaşayacağız? Biz aslında bir takım atılımlar sürecine girebiliriz. Ama özellikle şimdi Satürn gerilemesi Oğlak Burcu'na geçtiği zaman Türkiye aslında ortaklıkları, başka ülkelerle olan işbirlikleri, yani Temmuz-Ağustos sürecinde bu işbirliklerini, ortaklıklarını, kiminle dış ticaret yaptığını, kiminle anlaşmalar yaptığını gözden geçirecek. Zaten 30 Haziran'da da Jüpiter-Plüton kavuşumu Türkiye'nin haritasında 7. evinde gerçekleşecek. Aslında ortaklıklarla yaptığı işbirlikleriyle güçlenebileceği, aslında bir takım krizler yaşayacak ilk başta yani. Tabii ki bu güçlenmeyi iyi, bu Jüpiter-Plüton etkisindeki güçlenmeleri biz hemen gözlemleyemeyiz kısa sürede. Bu bir takım değişimlerin kriz sinyallerini belki alabiliriz. İşte zaten Yunanistan'la bir takım sıkıntılar gündemde. Yine o süreçlerde bir takım krizlerin olması söz konusu olacaktır. 30 Haziran sonrasında Türkiye'nin haritasında. Ama kendini ortaya koyabileceği aslında bu tutulmayla birlikte kendini gösterebileceği, yeni başlangıçlar yapabileceği de bir sürece de giriyor. Şimdi tabii Satürn 8. evden artık 7. eve gerileyecek. Biraz daha işte o Nisan ayında hissettiğimiz, Nisan'la birlikte başlayan o ekonomik krizin sinyalleri biraz daha hafif yavaşlayabilir. Yani çok hissetmeyebiliriz, çok görünür olmayabilir. Daha ortaklıklar, işbirlikleri, biraz işte o yalnızlaşma, yalnız başına hareket etme, Türkiye'nin dinamiklerini ortaya çıkarabilir. Başka tabii baktığımız zaman genel anlamda tabii yengeç, aile, yuva, duygusal güvenlik, aidiyet aslında kavramlarını bize hatırlatıyor. Şimdi bununla birlikte tabii ki bu konular gündemde ama aslında bu yengeç oğlak aksındaki tutulmalar sona eriyor. Yani 5 Temmuz'daki Oğlak Burcu'ndaki ay tutulmasıyla bu süreç sona erecek. Dolayısıyla bu konulara dair düzenlemeler yapabiliriz. Yani bu konuların son olarak üzerinden geçebiliriz. Çünkü artık Kuzey Ay düğümü de İkizler Burcu'nda. Yani hani o alanla ilgili birçok zaten aşamayı kaydetmişizdir de hani son rötuşlar gerçekleşecektir diyebilirim. Onun dışında tabii haritanızda 0 derece Yengeç burcuna yakın gezegenler varsa bundan çok daha fazla etkilenirsiniz. Tabii ki bundan en çok etkilenecek olan burçlar Yengeç burcunun ilk 5 gününde doğanlar, Koç burcunun ilk 5 gününde doğanlar, Oğlak burcunun ilk 5 gününde doğanlar ve Terazi burcunun ilk 5 gününde doğanlar olacaktır. Yani öncü burçlar mutlaka bu tutulmadan çok daha fazla etkileneceklerdir. Yani yükseleni, güneşi, ay burcunun dereceleri öncü burçlarda ilk 5 derecelerinde yer alanlar çok daha fazla etkilenecektir bu tutulmadan. Tabii o sırada neler var başka gökyüzünde? Merkür Retrosu var. Merkür Retrosu aslında 18 Haziran tarihinde başlıyor ve 14 derece Yengeç Burcu'nda başlıyor ve 5 derece Yengeç Burcu'na kadar devam edecek. Ki 14 derece Yengeç Burcu'na başlarken aslında 5 Temmuz'daki Oğlak Burcu'ndaki ay tutulmasını bir bakıma tetikliyor diyebiliriz. Yani tam karşısında gerçekleşiyor. Dolayısıyla aslında bize işte bu Oğlak Yengeç aksındaki, haritamızdaki Oğlak Yengeç aksındaki zaten birazdan burçlara göre olan etkilerini sıralarken aslında haritanızda hangi alanları etkilediğini anlayacaksınız. İşte bu alanlara dair bir son gözden geçirme getiriyor. Yani bir son düzenleme yapın diyor. Son işte neler eksik kaldıysa bunları tekrar önünüze çıkarıyor. Çok tabii Merkür Retrosu olduğu için aslında yeni başlangıçları hemen hissedemeyebiliyoruz. Aslında bir ay tutulması yeni aydır. Yeni başlangıçlar da getirir. Ama tabii Merkür Retrosu'nun bitiminden sonra da, ki bu da yaklaşık 10 Temmuz 12 Temmuz tarihlerini buluyor. Ondan sonra bu değişimleri çok daha yüksek ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz hayatımızda. Başka o sırada hala Venüs Retrosu devam ediyor. Venüs Retrosu tamamlanmak üzere. Ama hala bitmedi. Dolayısıyla hem Venüs Retrosu hem Merkür Retrosu, zaten Jüpiter Retro, Satürn Retro, işte diğer gezegenlerin retrolarından bahsetmiyorum bile ki 2-3 gün sonra da Neptün Retrosu da başlayacak o tarihlerde. Özellikle iki gezegen, yani Venüs Merkür Retrosu'nun bir arada olduğu, yani iki kişisel gezegenin retrosunun bir arada olduğu hem de tutulmaların olduğu süreçler tabii ki bize bayağı böyle biraz ruhsal anlamda, psikolojik anlamda o ruhsal gittiğimiz rotalar, yollar, acaba doğru yolda mıyım, yanlış yolda mıyım, hayatımın işte ipleri benim elimde mi değil mi sorularını zaten fazlasıyla gündemimize getiriyor. Şimdi başlayalım Koç burçlarıyla. Tabii dediğim gibi öncü burç çok daha fazla etkilenebilir. Özellikle yükselen dereceniz, işte güneş dereceniz ve ay burcunuz ilk 5 derecede yer alıyorsa bundan çok daha fazla etkilenirsiniz. Ne anlamda etkilenirsiniz? Bir kere aile, işte duygusal güvenlik alanınız, yaşadığınız alan konusunda bir takım yenilikler söz konusu olabilir. Aslında kariyerinizdeki güçlü dönüşümlerle birlikte, kariyerinizdeki size şans getiren, yeni sorumluluklar getiren dönüşümlerle birlikte İşte ev alanınızı değiştirebilirsiniz. Ailenizle ilişkilerinizi düzenleyebilirsiniz. İşte evlilik de alanında da diyebiliriz aslında. Daha duygusal güvenliğinizi sağladığınız alanlarda bir takım yenilikler söz konusu olabilir. Sevgili koç ve yükselen koçlar. Ve dediğim gibi ilk 5 günde doğuyorsanız tabii ki çok daha fazla bu durumdan etkileniyorsunuz. Zaten Merkür Retrosu da o alanda olacak. Dolayısıyla işte o duygusal güvenlik alanı, yaşadığınız alan, anne babayla olan ilişkiler, atalarla olan ilişkiler, işte evle ilgili problemler varsa işte onlar düzelmeye başlayacaktır. Belki yeni bir ev, yeni bir gayrimenkul yatırımı söz konusu olabilir. Tabii gelelim başka boğa burçlarıyla devam edelim. Boğa burçları bu yeni ayı 3. evde yaşıyor. Tabii 3. ev nasıl bir alan? Eğitim, yakın çevre, kardeşler alanı, yeni beceriler öğrenme, yeni kurslara gitme, işte dil becerileri, iletişim becerileri ya da internetten yapılan işler de diyebiliriz. Biliyorsunuz artık şu son dönemlerde inanılmaz derecede internetten yapılan işler had safhada. Dolayısıyla bu konularla ilgili bir takım başlangıçlar var ama bir takım pürüzleri de aşmanız gerekiyor. Çünkü Merkür Retrosu da orada devam ediyor. Dolayısıyla kardeşlerle ilgili bir takım sorunlar olabilir. İşte iletişim dilinizi düzenlemeniz gerekebilir. Aslında yurt dışı daha uzun süreli planlar, daha geniş bakış açısı kazanma, daha geniş perspektif kazanma anlamında çok büyük dönüşümlerden geçiyorsunuz. Yüksek öğrenim konuları da olabilir bu. Bunun getirdiği güçle birlikte ama yine de yakın çevreniz, işte kardeşlerle ilgili olan iletişim alanı, bunlara dair bir takım düzenlemeler ve yeni yollara girme sürecindesiniz. Sevgili boğa ve yükselen boğalar. Tabii İkizler Burcu ile devam edelim. Şimdi İkizler Burcu aslında 2022'ye kadar büyük dönüşümler yaşayacak. Şimdi artık tutulmalar aslında onların eksenine kaydı. Ama tabii ki bu Yengeç Burcu'ndaki son güneş tutulması bu süreçte yaşayacakları ne, hangi alanı etkiliyor onlarda? Parasal alan, sahip oldukları değerler, kendi değerleri, iş yapma prensipleri, fiziksel bedenleridir de aynı zamanda ikinci ev. Dolayısıyla bu alanlarda bir takım pürüzleri halletmeleri gerekiyor. Yani sahip oldukları kaynaklar, yatırım yaptıkları alan, bu alanlarda bir takım pürüzleri halletmeleri gerekiyor. Bunlara dikkat etsinler. İşte belki borç alacak konularında, çünkü Jüpiter Plüton da onların 8. evinde. Dolayısıyla krediler alanı, başkalarından gelen destekler alanıdır o alan. Başkalarından gelen psikolojik destekler de alanıdır. Şimdi oradaki büyük hem krizler var hem fırsatlar var. Şimdi oradaki büyük dönüşümle birlikte aslında kendi kaynaklarınızı düzenlemeniz, işte geçmişte yaptığınız parasal hataları yapmamanız gerekiyor. Onları bir daha gözden geçirmeniz gerekiyor.
Bu tutulmayla birlikte. Gelelim yengeç burçlarına. Sizin burcunuzda dediğim gibi eğer yükselen dereceniz, güneş burcunuz, ay burcunuz 0 derece ve 5 derece arasında yer alıyorsa bu tutulmadan son derece yoğun bir şekilde etkileniyorsunuz. Şimdi burada ne yapabilirsiniz? Aslında burada siz işte Türkiye'nin dedik yükselen işte güneş yükseleni yengeç pardon. Yengeç burcudur dedik. Dolayısıyla hani aynen o şekilde düşünün. Yani siz de Türkiye nasıl hani yeni bir sürece girecek, kendini daha rahat ifade etmesi gereken bir sürece girecek. Dolayısıyla aynen siz de böyle düşünün. Kendi hayatınızda pek çok farklı alanda yenilikler yapabilirsiniz. Tabii Jüpiter, Plüton ortaklıklar aranızda, ciddi ilişkiler aranızda. Dolayısıyla aslında ciddi ilişkiler alanında hem krizler var. Evlilikler konusunda hem krizler de var ama büyük dönüşümler var. O büyük dönüşümlerle birlikte aslında hayatınızdaki o yenilikleri fark ediyorsunuz. Zaten büyük ihtimalle pek çok yükselen yengeç, işte yengeç haritasında vurgusu olan özellikle kadınlar geçen sene evlilikler yapmışlardır. Onlarla ilgili bir takım tekrar işte hayatınızda bir takım yenilikleri düzenlemeniz, belki hani yarım bıraktığınız konular olabilir, onları düzenlemeniz gerekebilir. Fark etmediğiniz temaları düzenlemeniz gerekebilir. Onları düzenleyerek aslında bu yenilikler sürecini daha da görünür kılıyorsunuz hayatınızda. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler tabii ki tutulma sizde olduğu için çok daha fazla etkileneceksiniz diğer burçlara nazaran. Gelelim aslan burçlarına. Aslan burçları, yükselen aslan veya güneş aslanlar bu tutulmayı 12. evde yaşıyor. 12. ev nasıl bir alan? 12. ev aslında soyut bir alan, çok görünür olmayan bir alan. Aynı zamanda böyle kapalı kapılar ardında çalışma alanıdır da. Yani hani bazı 12. ev için çok böyle kötü şeyler de söylenebilir ama aslında 12. ev yüksek konsantrasyonla insanlardan izole olarak bir çalışma alanı yaratmaktır kendinize. Tabii bu biraz daha hani kontrol edilemeyen olayları da gündeme getirebilir. Kontrol edilemeyen olaylar içerisinde kaybolursanız biraz dağılma riski de taşıyan bir evdir. Bu ne anlama gelir? Şimdi 12. evinizde bir yeni başlangıç yapmak. Mesela zaten o alandaki kuzey ay düğümü gitti. Aslında o başlangıçları yaptınız. Bir kere iş alanınızda büyük değişimler oldu. Çalışma alanınızda büyük değişimler oldu. Çalışma alanınızda çeşitli fırsatlar, çeşitli krizler oldu. O krizlerle birlikte biraz daha böyle izole olup soyutlanıp belki çalışmak zorunda kaldınız. Ve şimdi de aslında belki biraz daha işte o yaşadığınız çalışma hayatıyla ilgili yaşadığınız değişikliklerin, dönüşümlerin şimdi daha bilinç altında kalan kısımlarıyla biraz uğraşabilirsiniz. Belki daha biraz psikolojik konularla uğraşabilirsiniz. Psikolojik konuları düzenlemeniz gerekebilir hayatınızda.
Belki uyku problemleriniz varsa bunlara kulak verebilirsiniz. Yani bunlara dikkatinizi verebilirsiniz daha doğrusu. Çünkü zaten Merkür Retrosu da orada olacak. Böyle eğer çok spiritüel bir kimliğiniz de varsa hani o şey derler, ne derler işte meleklerinizden haberler, işte totem yapabilirsiniz, çeşitli işaretler görebilirsiniz etrafta. Belki almak istediğiniz, yani sezgisel olarak bir takım güçleri ortaya çıkarmak istiyorsanız bu aslında tutulmayı iyi kullanabilirsiniz. Sevgili aslan ve yükselen aslanlar, dediğim gibi daha görünür olmayan bir alanda olacak bu tutulma. Gelelim Başak Burçlarına. Başak Burçları bu tutulmayı hangi alanda yaşıyor? 11. evde yaşıyor. Yani nasıl bir alan bu? Sosyal çevre, işten gelen kazançlar, yeni gelecek planları. Aslında geleceğinizi şekillendiriyorsunuz. Artık geleceğinizi yepyeni bir tasarımla ortaya çıkarmaya hazırlanıyorsunuz. Sosyal çevrenizde bir Merkür Retrosu söz konusu olduğu için aslında eski arkadaşlardan haber alabilirsiniz. Arkadaşlarla ilgili bir takım duygusal problemler yaşayabilirsiniz. Çünkü zaten siz yükselen Başak olduğunuz için sosyal çevrenizi aileniz gibi de görebilirsiniz. İşte orada bir takım pürüzler olabilir. İşte işten gelen, yani çalışma hayatındaysanız işten gelen kazançlar konusunda bir takım eski konuşulması gereken primler olabilir ya da işte tam halledemediğiniz bir takım sorunlar olabilir. Onlara biraz göz atmanız gerekebilir. Yükselen Başaklar ve Güneş burcu Başak olanlar tabii ki. Gelelim terazi burçlarına. Terazi burçları bunu nerede yaşıyor? Terazi burçları bunu kariyer alanında 10. evde yaşıyor. MC'ye yakın da olabiliyor tabii bu. En yüksek, yani daha insanlara görünür olduğunuz statüsel bir alanda gerçekleşiyor. Dolayısıyla aslında pek çoğunuz aslında kariyer hayatında yeni statüler elde etme yoluna girdiniz. Ve bunun artık en son dolambaçlarını yaşıyorsunuz. En son viraja geldiniz. Ve son pürüzler varsa bu alanda, işte yöneticilerle ilgili bir takım pürüzler varsa, elde edeceğiniz statüyle ilgili bir takım pürüzler varsa, işte bunun son aşamalarındasınız. Son duyumlarınızı, son kurmanız gereken iletişimleri kuruyorsunuz. İşte bu daha görünür bir alan olduğu için toplumsal alanda güçleneceğiniz bir alandır. İşte babayla, yöneticiyle olan ilişkileri de anlatır. Yeni bir yönetici de hayatınıza girebilir. Yeni yöneticilik görevleri de gelebilir. Sevgili terazi ve yükselen teraziler, bu süreçte sizleri böyle değişimler beklemekte. Özellikle dediğim gibi siz de bir öncü burçsunuz. Dolayısıyla 0 derece ve 5 derece arasında gezegenleriniz varsa siz çok daha fazla bu süreçten ne yapacaksınız? Etkileneceksiniz. Gelelim hangi burcu? Akrep burcuna geldik. Akrep burcu nerede yaşayacak? Tabii o da bir su elementindeki burç. Şimdi o daha olumlu etkilenir tabii ki. Eğer özellikle 0 ve 5 derece arasında doğan akrepler ya da yükselen akrepseniz Bu süreçten daha olumlu etkilenirsiniz. Çünkü desteklenirsiniz bu etkiyle beraber. Şimdi bu sizin tabii 9. evinizi etkiliyor. 9. ev nasıl bir alan? Uzak yolculuklar, yabancı ülkeler, yüksek öğrenim, uzun süreli amaçlar, daha böyle hayata geniş bir çerçeveden baktığınız bir alan. İşte yüksek öğrenimle ilgili konularda başlangıçlar, yeni düzenlemeler, çünkü Merkür Retrosu da o alanda. Yeni düzenlemeler olabilir. İşte başka bir ülkeye taşınmayla ilgili aksaklıklar olmuştur büyük ihtimalle korona krizinden dolayı. Onlarla ilgili durumlardan haber alabilirsiniz. O süreçleri iyileştirebilirsiniz. Dediğim gibi yüksek lisans doktoru olabilir, bir mentor olabilir. Astroloji alanıdır da aynı zamanda. Belki işte kafa karışıklıklarınız varsa bu süreçte bir astroloğa gitmeniz aslında size fayda sağlayabilir. Çünkü Merkür Retrosu alanınızda oluyor, 9. evinizde oluyor. Bir mentordan, bir koçtan yardım alabilirsiniz yani eğer uzun süreli planlar oluşturamıyorsanız. Ama aslında bu süreçten sonra kendinize yeni rotalar çizeceksiniz. Yani dolayısıyla aslında şu an oluşturamıyor olsanız da bunun akabininde aslında oluşturmaya başlayacaksınız sevgili yükselen akrep ve güneş akrepler. Gelelim yay burçlarına. Tabii yay burçları da büyük dönüşümlere girdi. Hala Venüs Retrosu 7. evinizde gerçek oluyor. 8. evinizde şimdi güneş tutulması olacak. Ama o güneş tutulmaları bitiyor. Aslında son 1,5-2 seneden beri neydi? Duygusal krizler, başkalarına bağlı olduğunuz alanlar, başkalarına ait hissetme konusunda yaşadığınız duygusal krizlerle ilgili bir takım problemleriniz vardı. Ailenin krizleriyle uğraşıyordunuz. Şimdi o süreç bitiyor aslında, tamamlanıyor ama son rötuşlar, yani yine belki psikolojik destek almak için uygun bir süreç, terapi sürecine girmek için uygun bir süreç, eğer kredileriniz varsa bunları düzenlemek için uygun bir süreç. Bunları düzenleyebilirsiniz ve artık yeni bir psikoloji, işte insanlarla böyle daha derin bağlar kurduğunuz alanlarda yeni başlangıçlar yaparak yola devam edebilirsiniz ki artık Kuzey Ay düğümü de 7. evinizde, dolayısıyla ikili ilişkiler alanında biraz daha rahatlayacağınız bir sürece giriyorsunuz. Dolayısıyla o alanlara dikkat edin. Yani başkalarına bağlı olma, parasal konularda da büyük dönüşümler var. Aslında krizler var ama büyük dönüşümlerle birlikte size o krizler geliyor. Dolayısıyla ne yapacaksınız? İşte o başkalarına bağlı olduğunuz işte kredi, işte başkalarından beklediğiniz finansal konularda yeni başlangıçlar yapabileceksiniz. Aynı zamanda psikolojik de bir alanda, onu da vurgulamak istedim. Aynı zamanda cinsellikle de ilgili bir alandır. Yani daha mahrem bir alandır 8. ev. Gelelim hangi burcu? Oğlak Burcu'na. Tabii Oğlak, Yengeç zıt burçlar. Eğer yine vurguluyorum, Oğlak Burcu'nda yükselen ay ya da güneş derecelerinin 0 ile 5 dereceler arasında yer alıyorsa tabii ki siz çok daha yoğun bir şekilde etkileniyorsunuz bu tutulmadan.
Peki neler olacak sizin açınızdan? Sizin açınızdan aslında ilişkiler, ciddi ilişkilerle ilgili zaten büyük değişimler başlamıştı. Yine pek çok Oğlak, Yengeç burcu gibi aynen evlenmiş olabilir. Özellikle dediğim gibi kadınlarda, çünkü kadınlar güneş dereceleri anlamında çok daha hani güneş onların haritalarında evlilik göstergesi olarak daha fazla kullanılabiliyor. Dolayısıyla işte o evlilik süreçlerinde ya da ciddi ilişkiler anlamında girdiğiniz konularda son bir böyle pürüzleri yani göreceksiniz. İşte neler yapılması gerekiyor, işte bu alanda ne gibi yenilikler olabilir. Tabii Merkür Retrosu alanda olacak. Dolayısıyla aslında eski problemler biraz ortaya tekrar çıkabilir. O eski problemleri gözden geçireceksiniz ki hani mevcut ortaklığınız da yenilensin. Yani mevcut evliliğinizde de yenilikler olsun ya da mevcut ilişkinizde de yenilikler olsun. Ya da işte o pürüzleri giderince artık hayatınızda da birisi yoksa artık yeni birileri gelsin diyebiliriz. Bunlara dikkat edin. Tabii aslında sizin çeşitli krizlerle güçlendiğiniz bir süreç, çeşitli yıkımlar yaşadınız, çeşitli dönüşümler yaşadınız. Satürn tekrar yazın sizin burcunuza biraz dönecek. Biraz işte rötuşlar yapacak. Size biraz hafiften zorlayabilir. Ama yazı atlattıktan sonra aslında özellikle 2020'nin sonuna doğru siz artık Satürn'ü tamamen uğurluyorsunuz burcunuzdan. Aslında sizin zaten burcunuzun yöneticisi ama bir takım tabii ki dönüşümler ve kalıcı değişikliklerle aslında hayatınızdan gidiyor olacak. Özellikle dediğim gibi ikili ilişkiler, ortaklıklar, ciddi ilişkiler alanına dikkat edin sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Gelelim Kova burçlarına. Kova burçları bu tutulmayı nerede yaşıyor? Kova burcu bu tutulmayı 6. evde yaşıyor. 6. ev nasıl bir alan? Aslında günlük rutin, sağlık, işte çalışma hayatı ile ilgili konular. Dolayısıyla işte sağlıkla ilgili konularda bir takım check-up'lar olabilir. Merkür Retrosu orada hani bir şeyler de yanlış çıkarsa da çok da takılmayın. Çünkü hani bir şeyler de yanlış da çıkabilir tahlil vesaire yaptırırsanız. Beslenme alışkanlıklarınızı düzenleyebilirsiniz. Çalışma hayatınızda iş arkadaşlarınızla ilgili bir takım değişiklikler olabilir. Eğer yönetici pozisyonunda çalışıyorsanız astlarınız işte ile ilgili bir takım değişiklikler olabilir. Ofisinizle ilgili bir takım değişiklikler olabilir. Bunlara dikkat edin. Çalıştığınız bina ile ilgili bir takım değişiklikler olabilir. Ama bağımlılıklar, alışkanlıklar, işte sağlık davranışlarınızı gözden geçirebileceğiniz bir süreç. Eski alışkanlıklarınızı gözden geçirmeniz gereken bir süreç sizi bekliyor. Zaten Satürn burcunuzda, hala burcunuzda o sürede ama gerileyecek. İyice böyle bir hani işte o psikolojik alanlar, bağımlılıklar, alışkanlıklar, paternler, bunları bir gözden geçireceğiniz bir sürece gireceksiniz yazın. Dolayısıyla işte o süreci hazırlayacak size bu tutulma, çalışma hayatına dikkat edin derim. Zaten 2020'nin sonunda sonra tekrar bir takım fırsatlar hayatınıza girecek.
Gelelim son burç Balık burcuna. Benim de burcum, her zaman söylüyorum. Şimdi Balık burcu nerede yaşayacak bu tutulmayı? Tabii onların 5. evinde. Yani aşk hayatı, risk, çocuklar, işte çocuk yapmak isteyen, çocuk bekleyen balıklar varsa bu süreçte yine bir takım hani girişimleri olabilir. Aşk hayatı ile ilgili, yani henüz aşk hayatında canlanma yaşamayan balıklar bir takım işte bu konularla ilgili eski ilişkileri gündeme gelebilir. Eski erkek arkadaşlarından haber alabilirler. İşte eski sevgililerinden haber alabilirler. Kendimden bahsedince bir kadın olarak düşündüm, sanki balık burcu herkes kadın gibi. Dolayısıyla yani herkes eski sevgilisinden haber alabilir. Onun dışında ne olabilir orada? Girişim, hani hayattan nasıl zevk alıyorsunuz, yaratıcılığınızı nasıl kullanıyorsunuz? Bu konular gündeminizde olacak. Yani self-expression nasıl yapıyorsunuz? Kendinizi insanlara nasıl gösterebiliyor musunuz? Çünkü balık aslında kendini çok yetenekleri vardır, çok yaratıcılığı vardır ama kendini gösterme konusunda bir takım sıkıntıları olabilir. Dolayısıyla bu konular gündemde olacak. Tüm burçlara göre yorumlamaya çalıştım. Son belki ekleyebileceğim şey şu olabilir. Satürn de o sıralarda Kova burcunda 0 derecede yazın, yani Temmuz'da. Tabii Satürn Yengeç burcuna, pardon Satürn Oğlak burcuna gerileyecek. Tabii yazın başlangıcı aynı zamanda 21 Haziran. Şimdi orada aslında tutulma sırasında Satürn Kova ve Güneş arasında da 150 derecelik bir açı var. Yani birbirini görmeyen bir açı var. Bunu daha aslında kolektif yorumlayayım, daha küresel yorumlayayım. Bu da ne demektir? İşte bu özgürlük hareketleri, hani herkesin iyiliği için hareket etme, hani Amerika'da gördüğümüz o protestolar gibi hareketlerde. Şimdi yöneticiler diğer tarafta yengeçte 0 derece, işte güneş orada. Yöneticiler bu protestolarda işte hani Trump ve George Floyd için yapılan protestoları düşünün. Yani orada bir bağlantısızlık var. Orada bir birbirini görmeme olayı var. Yani ama genel anlamda sadece Amerika'ya bağlamayalım. Genel anlamda aslında bireysel hareketler, herkesin iyiliği için hareket etme konuları gündemde ama otoriteler bu konuda çok hemfikir değil. Tabii ki bu protestolarla. Gerçi aslında her zaman böyle olabiliyor ama o dönemlerde bunun vurgusunu daha fazla hissedeceğiz. Evet, videoda açıklamaya çalıştım 21 Haziran'daki Yengeç Burcu'ndaki güneş tutulmasını. Dilerseniz tabii ki Astrokimlik her yerde kullandığım isim, yani Twitter'da da Instagram'da da bu ismi kullanıyorum. Günlük burç yorumlarını tabii daha ayrıntılı oralarda yapabiliyorum. Oralardan da beni takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Desteğinizi tabii ki her zaman bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.